Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün patlayan silah oyuncağından aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Tanesi 60 lira. Bir de arkadaşlar. Bu 8 TL. Burası yani. Buradan bir tanesi kopardım, denedim. Bakmak için. Bu 8 TL, bu da 60 TL. Toplamda 68 liraya geldi. Evet, şimdi açılımına geçelim hemen. Bu şekilde arkadaşlar. 4'ten küçük olan 4'ten küçük yaş olan çocuklara yasak. Gözlere yutabilir, yani göze gelebilir, yutabilir de hiç belli olmaz. Ama 4 yaşındakiler kullanabilir. Evet arkadaşlar, şimdi hemen açalım. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Burayı böyle zorla açmanıza gerek yok. Buradan çekince hemen açılıyor. İçinde şu kırmızı şeyleri koymak için onu da koyalım. Böyle. İçi de böyle. Buradan vuruyor. O kırmızı şeyleri tak diye dittiriyor. Böyle. Şimdi kırmızıyı açalım. Şu koruma için bunu vermişler. Böyle. Şimdi hemen şuradan bir tanesini açalım. Burada toplamda taneci 8 tane. Sevdim, aldım. Böyle çıktı. İçinde şu patlayan siyah şeyler var. Şimdi hemen deneyelim. Burada 8 tane boşluk var çünkü burada girmesi için. Evet, sokalım. Evet, silahımız zorla gerek yok. Buradan açalım. Evet, şimdi buraya koyalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi böyle çat diye kapatıyoruz. Ve şimdi ateş ediyoruz. Duman veriyor. Böyle. Güzel arkadaşlar. Böyle. Ben beğendim. Kırmızı renkli aldım buraları. Böyle resim var, süs. Burada DY 787 yazıyor. Ne için ne bileyim, öyle bir şey. Böyle arkadaşlar. Buradan da ateş ediliyor galiba.
He, yok, ateş edilmiyormuş. Ben öyle zannettim. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bir de iki tane aldım. Şu dur yediğini de göstereyim. Bakın iki tane aldım. Yetsin diye. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ama tabii öyle gözlere tutma şakası olmaz. Allah muhafaza gözümüze zarar verebilir. Böyle bir şey arkadaşlar, güzel. Tek şöyle arkadaşlar havaya tutun ya da böyle de ateş edebilirsiniz. Çok güzel, ben beğendim. Almanızı da tavsiye ederim. Görüşürüz.